Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yorumlarda iletmiş olduğunuz coinleri incelemek üzere bu videoyu hazırlıyorum. İlk etapta Bitcoin ile başlamak istiyorum. Şimdi bildiğiniz üzere 48.250 seviyelerde oluşturmuş olduğu desteğin altına düşmediğimiz sürece herhangi bir problemin olmadığını canlı yayınlarda da sizlerle paylaşmıştım. 51.300 seviyelere kadar test edilmesi her an her dakika mümkün olup şimdi yeni oluşturmuş olduğu trendin, yükseliş trendinin ara bir destek noktası daha oluştuğunu teyidini verdi bize. 48.800 seviyelerde ara bir destek noktası vardır. Bu noktanın altına düşmediğimiz sürece Bitcoin'de korkulacak bir durum yok gibi görünüyor. 48.785, özür dilerim. 48.780'lerin altına düşmediğimiz sürece 53.300 seviyelerin test edilmesi her an her dakika mümkün olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun diyelim. Şu şekilde desteklerimizi şimdi mavi ile belirtirsek, Bitcoin'de geri çekilmeler olursa aslında güvenli liman biraz daha alt seviyelerde gibi görünüyor. Yani 48.250'ler 48.780'e göre biraz daha sağlıklı seviyeler gibi görünmektedir. 51.300'lerin üstüne çıkmadığımız sürece uçmuyoruz, kaçmıyoruz. Yani uçan kaçan bir şey yok. Bildiğiniz üzere yükseliş trendimizin direnç noktasıdır 53.300 seviyeler. Bu noktaya dikkat ediyoruz ve 51.300 seviyeler kırılırsa, kırılması halinde 52.900'lerin test edilmesi mümkün olabilir diyerek Bitcoin'i bu şekilde kaydediyorum arkadaşlar. Ethereum ile devam edelim arkadaşlar. Şimdi Ethereum'un 3200 seviyelerde destek noktasının olduğunu daha önceki canlı yayınlarda paylaşmıştım. Bu noktadan tepki alımının gelmesinin mümkün olduğunu, nereye kadar götüreceği konusunda şu aradaki direnç noktamızı da yazalım da. Arada olan direnci yazmayı atlamışım, kusuruma bakmayın diyorum. 3330 seviyelerde ara bir direnç noktasının olduğunu sizlere söyleyebilirim. Yani bu yazacaklarım sadece ara direnç gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. 3330'ların üstünde tutunduğu takdirde test etmesi mümkün olabilecek nokta 3420 seviyeler gibi görünüyor. 3600 seviyelerde çok önemli bir direncimizin hala hüküm sürdüğünü söyleyebilirim. 3600 seviyelere kadar ulaşması halinde tepki satışı yemesinin çok çok mümkün olduğu görüşündeyim diyebiliriz. Tamamdır. 2880'lerden önceki ara desteklerimizi de yazalım arkadaşlar. Elimizin altında bulunsun. Olur da piyasa aşağı yönlü bir kırılım gerçekleştirirse Ethereum'un tepki alımı yapması mümkün olan yerler gibi düşünebilirsiniz bunu.
3140 seviyeler görünüyor arkadaşlar. 3140'lara kadar sarkmalar söz konusu olabilir. Tamamdır. Buraların altı biraz tehlikeli olabilir. Yani dönüş yapabileceği güzel yerlerden bir tanesi dediğim gibi 2880 seviyeler gözükmektedir. Bilginiz olsun. Mevcut seviyesinin altındakileri destek noktaları, üstünde bulunanları ise ara ve ana dirençler olarak kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ve Ethereum'u da bu şekilde kaydedelim. Cake ile devam ediyorum arkadaşlar. Cake'i en son 19 Ağustos'ta incelemişiz herhalde. 18 Ağustos'ta, özür dilerim. 18 Ağustos'ta incelediğimizde demişim ki 2700 seviyelerde destek noktası vardır ve 24.200 seviyelerde yani bir direnç noktasının olduğunu sizlerle paylaşmışım. Tepki satışlarının yemesi gayet normal, gayet mümkün olduğu seviyeler olduğunu sizlerle paylaşmıştım. Şimdi ara dirençleri atlamışız. Şimdi tabloya baktığımda ara dirençleri yazmam gerektiği kanısına vardım. Şöyle yapalım. Bunların hepsini ileteceğim size. Elimizde bulunsun. 24.200'ler bir defa test edildi. Trend değişikliğine gitmiş olma ihtimali vardır. Şu siyahı kaldıralım. Şimdi siyah ile belirlemiş olduğum çizginin altı nedir bu? 21.920'ler. 21.900 gibi akılda kalıcı olması için sabit bir rakam aklınızda tutarsanız daha uygun olacaktır. 21.900'lerin altına düşmediğimiz sürece test edilmesi mümkün olan seviyeler sırasıyla şöyle diyelim. 25.400'de bir direncimiz vardır. 27.650, 28.830'da önceki dönemlerde belirlemiş olduğum bir direncim vardı ve 28.830'ların kırılması halinde karşımıza çıkabilecek olan direnç noktası net 30 seviyelerdeki 30 dolar seviyelerindeki direnç noktası olacaktır. 21.900'lerin altına kırılması biraz can sıkıcı hale gelebilir. Temkinli olmakta fayda var. Güvenli limanlardan biraz uzakta gibi görünüyor diyebilirim. Şöyle alırsak ara destek noktalarımızı da yazalım da piyasanın aksi ekstrem bir durum sergilemesi halinde dönüş yapması mümkün olabilecek noktaları şu şekilde yazarsak atlar henüz gözükmüyor. Yani trende baktığınızda zaten ana trend yükseliş trendi olduğu için dediğim gibi 21.900'leri takipte kalırsanız sizler için daha sağlıklı olacaktır arkadaşlar diyerek cake'i bu şekilde sonlandırıyorum. Mevcut seviyesinin altındakiler destek noktalarımız, üstünde bulunanlar ise direnç noktalarımız gibi düşünebilirsiniz dedim ve kaydettim. BNB ile devam ediyorum arkadaşlar.
İstemiş olduğumuz desteklerden, dirençlerden güzel. Çok güzel bir ilerleme kat edilmiş. BNB'de gördüğüm kadarıyla yükseliş trendinin destekleri, yani 395 görünen seviyeyi spekülatif olarak biraz aşağıya kaydırmaları uygun olmamış ama 454'lere kadar yükselmesi bir nevi güzel sayılabilir. 499-500 seviyelerdeki yükseliş trendimizin direncinin 500 seviyelerdeki yükseliş trendimizin direncini gün yüzüne çıkarmıştır arkadaşlar. Şimdi 430 seviyeleri, 432 seviyeleri destek olarak kullanması bizim için çok önemli diyebiliriz. 432 seviyelerde tutunamaması halinde yaklaşık olarak 423 seviyelere kadar sarkma söz konusu olabilir. Takipte kalmakta fayda olacaktır. Şunu biraz daha düzenlersek şu şekilde. Beklemediğim yerden aslında dönüş yapmış. Yani bir tık daha üst seviyeden dönüş yapması daha sağlıklı olabilirdi. 423'leri destek olarak kullanırsa bizim için iyi olacaktır. Yani aşağı yönlü düşüş esnasında 432 seviyeyi destek olarak kullanırsa dediğim gibi 500 seviyelere ulaşmamız daha kolay olacaktır. BNB'de gözüken ara dirençleri de yazalım. Önceki coinlerde incelemiş olduğumuz direnç noktaları biliyorsunuz. Bir önceki dönemlerde karşımıza çıkan direnç noktalarının tekrar karşımıza direnç olarak çıkmasından kaynaklı ara direnç noktasını da iletiyorum. 479 seviyelerde de minimal bir tepki satışının gelmesi söz konusu olabilir diyorum ve BNB'yi de bu şekilde sonlandırıyorum arkadaşlar. 479 501 şeklinde dirençlerimiz vardır ve aşağılardaki destek noktalarımız ise 432 80, 423 ve 403 seviyeler görünmektedir. 432'yi özellikle vurguluyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Üzücü seviyeler gelmesin daha sonrasında, tamamdır. BNB'yi de bu şekilde kaydettim.